Evet, çok şükür. Çok şükür arkadaşlar yayını açabildim. Ee, sebebi yayın açamamamın sebebi, yani şu anda açamamamın sebebi internet kaynaklı. Klasik değişmiyor sebeptir. İnterneti değiştirdik, hattı değiştirdik. Her şey yapıyoruz ama yine de iyi bir internet kalitesine erişemiyoruz. Şu internet altyapısını bir değiştirseler adam akıllı. Aleykümselam beyefendi, nasılsın? Tabii ben bunu güzel sabitlersem tamamdır, on numara. Nasılsınız arkadaşlar? Önce bir muhabbet edelim. Uzun zamandır yoktuk. İşlerden, güçlerden yayın açmaya hiç fırsat bulamadık. Aklımızın ucuna bile gelmedi yayın açmak. Özlemişim ya yayın açmayı. Ama yayında da bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Aynen. Ben de sizleri özledim arkadaşlar. Bakalım. Soru cevap gene olursa yaparız. Ee, böyle balık sorusu olursa gelirse ya da herhangi bir soru, başka soru cevaplarız arada. Muhabbet ederiz. Çok uzun yayın yapmayacağım. Ee, anılardan, başımıza gelip geçenlerden bahsederim. Çünkü en son yayın açmamın üstünden altı ay bile geçmiş olabilir. Yeni projeler var. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu cevaplayayım. Murat abiyle ben ee, çok yoğun bir tempoda çalışıyoruz. Ee, işte ben güvenlik olarak zaten geceleri gidiyorum. Genelde on dört otuz dört sisteminde çalışıyorum. Aynen bu devirde <laughs> bırakıyoruz balık işini. Aynen. Bu devirde balık yapacak şey kalmadı. Ee, balıkla ilgili konu açılmışken üretimhaneyi ben kapatalı neredeyse bir yılı geçti. Murat abi de aynı şekilde. O da aşağı yukarı yakın zamanlarda kapattık. Yeniden başlar mıyız? Başlayacağımı sanmıyorum. Şu saatten sonra alacağım tek balık ya Japon olur ya beta. Ki onlar da fatura, elektrik faturası vesaire gelmediğinden elimde hala yem var. O yüzden bakarım yani. Malzemeler, yemler hala aşağıda dolu yani. Depo falan.
Şu an aşağısı hala üretime başlamak istesem rahatça başlayabileceğim bir şekilde hazır kurulu bir şekilde sadece etrafa dağıldıkları için kaldırdım. Köşeye yığdım yani hepsini. Yeni videolar çekeceğim yarın. Şu aralar boşum. Bu fırsatı değerlendirmek istiyorum. Bugünkü yayını daha erken açacaktım da kısmet bu saateymiş. Neyse dediğim gibi e, zaten gece çalışıyorum. Ertesi gün gelip yatıp uyuyorum <laughs> akşama kadar. Ondan sonra zaten dinleneyim, televizyon izleyeyim, internete bakayım falan derken hiç aklıma bile gelmiyor. YouTube'la vesaireyle uğraşmak. Bir onun harici arkadaşlar bilgisayar parçalarını yeniledim. Masa üstünü. Artık iyi kötü video video izleyecek bir hale geldi. Bir ekran kartı kaldı sadece değiştirtmediğim. Onu da değiştirdikten sonra Allah'ın izniyle iyi kötü, yani iyi kötü değil yani iyi bir bilgisayarımız olacak yayınlar için. Ara sıra açarım yayınları da. Videolarımız e, ara sıra gelir. En azından haftada bir, iki haftaya bir videolar gelir. Ama balık konseptinde olur ama başka bir konsept olur, orasını bilemiyorum. Çünkü üretimhane kapandığı için balık şeyinde pek e, videoları çekemiyoruz. Ancak bilgi nitelikli videolar. Evet. Bekliyorum. Vallahi birkaç kişi gelirse diye. Bir beyefendi var galiba bizim yayında şu an. Evet. Ayrıca arkadaşlar ufakta bir trafik kazası geçirdik. Motora merak sardık. <laughs> Vallahi gerçekten kötüymüş ya. Ya motorda trafik kazası geçirdiğiniz zaman kırığınız garanti. <clears throat> Beyefendi nereye gittin beyefendi? Biraz da muhabbet edelim bari. Şunu çekeyim de şuradan. Kusura bakmayın, şurayı çekersem kabloyu <laughs> bilgisayar gider diye şey yapıyorum. Bilgisayardan okuyorum chat'i.
Devirde balık yapmak da zorlaştı artık. Eskiden bir balığımız vardı, hobimiz. Keyifli günlerdi ama. Bu günleri özlemiyor değilim. Bu arada en son Canlı Pet Shop'a ne oldu ya? Canlı Pet Shop hala satışlara devam ediyor mu ki? Hmm. Bu arada kanala e, yeni konseptler ekleyeceğiz arkadaşlar. Allah izin verirse. <clears throat> Bakalım. Bu da bizim videolar ne ara çıktı şey ya. Yani komik bir video arkadaşlar. Onları birkaç komik video derlememiz oldu son zamanlarda. Onları bir araya canlı yayında izleriz. Şu anda son zamanlarda e, Doğa Arşivi'nin bardaklarını, bardak altlığı, mousepad'leri gibi şeyler tasarladım. E, ayrıyetten bulmacamızın yeni serisi e, yarısı bitti.
Yani iki bin yirmi dört şeklinde çıkacak. Daha önce bildiğiniz gibi yaklaşık altı kitap yaptık. Satışa e, kitaplar bitti ama satışa sunulmadı. Çünkü web siteyi açamadık. Vergilerden dolayı. İşte önceki olayları biliyorsunuz, böyle basit değildi. Şimdi şahıs şirketi kurmak daha basit. Muhasebeye gidip belli şirket açma paralarını ödedikten sonra birkaç bine sanırsam halloluyor. Şahıs şirketi açıp e, şu zamanda daha kolay. Eskiden daha zordu. Bu kadar basit değildi eskiden. Ben zamanda ne şey yapıyordum ya. Tırsıyordum böyle. Acaba açayım açsam ne kadar ceza yiyeceğim? Nasıl yakalanırım? Hemen mi yakalanırım falan. Kendimce mazeretler falan buldum da. Bir de şu vergi ödeme şeyi nasıl oluyor? Ben her ay gidip vergi mi ödüyorum falan. O zaman nasıl sistem ya? O zaman şöyle bir sistem vardı galiba. Yıllık toplam, yıllık vergilerini topluyordun. Öyle bir şey dediler bana. Bir yıllık toplam vergini gidip tek seferde ödüyordum. Tabii bir yıl biriktiği için büyük bir meblağ oluyordu. İyi geceler beyefendi. Beyefendi sen bizim WhatsApp grupta var mıydın bu arada? Çıkmadan onu sorayım. Biz seni alamamıştık bir türlü WhatsApp grubuna. Öyle hatırlıyorum. Bana Discord'da vardın herhalde. Sana şeyleri atayım. Bana hatırlattı. Son çıkan şeyleri. Bu arada Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Sen de beyefendi arada takip et. Büyük ihtimal seni takip etmiyorum. Sana şu Supires şeyini daha kimseye vermedim. Moderatörlere özel veriyorum. Supires üretim kitapçı. A'dan Z'ye kadar yüzde sekseni yazıyor Supires üretiminin. Yani bir kere okusan Supresini çatır çatır üretmeye başlarsın. Evet. Ben de tam gece vaktine doğru açmışım. Gerçi eskiden biz yayınları hep dokuz on civarı açardık. İyi geceler bu arada tekrardan beyefendi. Etkileşim olsun. <laughs> İyi geceler diye yazayım ben de şöyle.
Evet, Twitch'i de bir ara yaptık arkadaşlar. Twitch'te bütün görevleri yaptık. Bir görev kalmıştı. O da üç kişi izlesin. En zoru. Sizi bütün yayınlarınızı toplam üç kişi izlesin görevinde. E, iki buçukta mı kalmıştık ne? Ben şöyle bir salaklık yaptım. E, hesaba katmadım. E, aşağı indim. O zaman balıklar vardı. Japon balıklar, orandalar, lepistesler, havuz falan balık doluydu. İşte ya havuza ya e, kat akvaryumdaki Japonlara, lepisteslere falan koyuyordum tripodla kamerayı. Şarj aletini bağlıyordum telefona. E, eve gidiyordum. Günlük rutin işlerimi yapıyordum. E, akşama yani iki üç saat yaklaşık dört saat de olabilir. E, akşama doğru işte öğlen koyuyorsam akşama doğru gidip kamerayı alıyordum, durduruyordum yayını ya da e, telefon kapanıncaya kadar kendi yayını devam ettiriyordum. Pazar akşamına kadar boşum. Tabii. Yarın gündüz bir yayın açarız ya. Bakalım. Bizim tayfayı falan da özledik ya. Bir tayfayı toplayıp aslında böyle üç dört kişi yayın açalım. Murat abi de, gerçi Murat abi gelemiyor. Murat abi arkadaşlar öyle bir yoğun ki şöyle bir tempoda çalışıyor. Öğlen gidiyor. E, akşam geliyor. on birde on ikide falan o civarlar geliyor. Orada tişört tasarımları gibi şeylere de uğraşıyorum. Şu anda e, çıkmaz bunlar da ilerleyen zamanlar için. Yani tasarımları hazırda bulunsun da daha sonra direktman basıp sipariş verip hemen satış kataloğuna koyarım. Zaten site de hazır. Sadece sitenin aylık ya da yıllık ücretini ödeyeceğim. Bir yıllık açacağım. Bir deneme yapacağım. O kadar tasarladık, uğraştık. O siteyi açmazsam içimde kalır çünkü. Orada gelen arkadaşlar chat'e yazın da muhabbet edelim.
Onun harici masal kitabımız da çıktı bu arada. Bilgisayar üstünden açabilseydim yayını gösterecektim. Ee, ücretsiz bir şekilde çocuk hikaye kitabı şeyini yapıyorum. Hatta bunu seriye de bağlamayı düşünüyorum. Boş vaktim oldukça. Donanımları biraz daha iyileştirirsem animasyon, iki tane animasyon yapmıştık. Ee, farklı olarak video. Ee, hikaye aynıydı. Birbirini devam ettiriyordu. Ee, Orman Koruyucuları diye bir animasyon. Çocuk, çocuklar için çizgi film. Hani çocuklara küçük yaşta şeyi aşılamak için. Doğa sevgisi, hayvan sevgisini. Bu arada sürekli yan tarafa bakıyorum çünkü chat orada. Biri e, bir şey yazarsa diye chat'e bakıyorum çoğunlukla. Kusura bakmayın. <coughs> Öksürük. Ee, evet. Bakalım. Allah'ın izniyle. Zamanda uygulama vesaire de yapmıştık. <coughs> Son zamanlarda arkadaşlar gene arada sırada balık videoları atarız. Ama şöyle olur. Hani üretimhane son durumları vesaire değil de ee, şu tarzda olur. Öncekiden green screen'li yaptığımız videoları, e, yapmadığımız şeyleri veya eksik olan videoları tamamlayıp bu şekilde e, yayınlarız. <coughs> Atıyorum zamanında Kribensis, mücevher balığı, yunus balığı gibi ve türevi, işte soğuk suda yaşayan beş tür balık gibi videolarımız vardı green screen'le. Veya atıyorum beta balığı nasıl üretilir? E, süpresiyle ilgili de e, süpresiyle ilgili de çekmiştik. Bu arada hikaye kitabımızda şöyle güzel bir özellik de var. Onu söylemeden geçmeyeyim. E, Q R kod sistemiyle çoğunluk çalışmaya çalışıyorum. Çünkü hoşuma gitti Q R kod sistemi. E, hikayeyi zaten ücretsiz bir şekilde veriyorum. Yani ücret şeyi yok.
E, kitapta ücretsiz bir şekilde P D F olarak veya e, kitap olarak alabiliyorsunuz. Daha doğrusu alabileceksiniz. Birkaç kişiye böyle dağıttım. Bir nasıl hikaye okusunlar, bir nasıl tepki verecekler diye. Çoğunluğun hoşuna gitti ama birkaç pürüzü var hikayenin, e, sonlarına doğru. Yani oturtamama, hikayeyi tam oturtamam. Sıfırdan kendim yazdım. E, ve hikayeyi seslendirdim. Yani Q R kodu okuttuğunuz zaman mesela çocuk, e, telefondan Q R kodu açıp okuttuğu zaman YouTube'da o videoyu, hikayeyi, yani masal kitabında ne varsa, e, birinin ya da yapay zekanın ağzından sesli bir şekilde dinleyebiliyor uyurken. Yani ona, çocuğa mesela daha çok ailesiyle vakit geçir. Biz mesela benim çocukluğumda, e, ben küçükken böyle ilkokula falan giderken ana sınıfına, annem mesela bana, e, gece kitap hikaye okuduğu zaman çocukların genelde hep hoşuna gider. Böylece, e, şu son zamanlarda, özellikle son üç beş yıl içinde arkadaşlar bunu açmam gerekiyor. Hemen geri dönüyorum.